Korku Hikayeleri serisi 1. Bölüm. Gıcırdayan kapılar, karanlıkta gizlenen gölgeler, ürpertici fısıltılar, konuşan ölüler, telefondan gelen garip sesler ve dahası. Doğaüstü varlıklara, olaylara, hayaletlere, başka evrenlerden gelen mesajlara inanıyorsanız bu videoyu gündüz gözüyle izlerseniz iyi olur. Baba, yeni kalkmış, yatağında tembellik yapıyordu, anne ise mutfakta kahvaltı hazırlıyordu. Alt kattan gelen sesleri duyarak biraz daha dinlenmek için uyumaya devam eden baba, bir müddet sonra aniden gözlerini açtı. Belli ki karısı, kısa süre önce dünyaya gelen bebeklerine ninni söylüyordu. Monitöre baktığında bebeğin mışıl mışıl uyuduğunu, annenin de ninni söylemeye devam ettiğini gördü. Kalkıp giyindi ve tam onların yanına gidecekken, aşağıdan gelen kapı sesine doğru yöneldi. Gelen, büyük çocukları olmalıydı. Onu karşılamak için merdivenlere doğru yürüdü ve gördüğü manzara karşısında öylece kalakaldı, çünkü kapıdan giren kişi, dakikalardır bebeğin odasında ninni söylediğini düşündüğü karısıydı ve belli ki uzun süredir evde değildi. Abim ve ben evde yalnız başımıza televizyon izliyorduk. Babam eve geldiğinde kapıdan kafasını çıkarıp bize selam verdi ve kapıyı kapattı. 30 saniye sonra bir adam daha selam vermek için kapıyı araladı, kafamızı çevirdiğimizde adam kapıyı kapattı. 5 dakika sonra mutfağa babamın yanına gittim ve arkadaşının kim olduğunu sordum. Babam, ne arkadaşı, dedi, hemen senden sonra gelen adam işte, dedim, garip garip bakıp eve tek başına geldiğini söyledi. Adamın yüzünü hatırlıyorum, beyaz saçlı, soluk benizli bir adamdı.
Bir yıl önce erkek arkadaşımı bir kaza sonucu kaybettim. Evini ziyarete gittiğimde küçük kuzeni oradaydı. Neden ağladığımı sorduğunda sevgilimi özlediğimi söyledim. Neden özlüyorsun ki, hemen önündeki sandalyede oturuyor, cevabını aldım. Birkaç yıl önce, yakın arkadaşımın kızını yatması için odasına götürmüştüm. 3 yaşında falandı ve uyumak istemiyordu. Bana neden uyumak zorunda olduğunu sordu ve ben de ona, çünkü saat çok geç ve küçük kızların gecenin geri kalanını uyuyarak geçirmesi gerekli, dedim. Küçük kız sonra arkamda duran boş odayı işaret etti ve, peki ya o küçük kız neden uyumuyor, diye sordu.